Şah Şehriyar hasta mıydı?
Hastaydı ama ilaçlarını içti, yemeklerini yedi, çabucak iyileşti. Şimdi çok iyi.
Şimdi canı acımıyordur değil mi?
Neden acısın ki?
İkimiz birlikte binince ağır olduk ya.
Bence ağır olsaydık söylerdi bana. Sen in, ben Kaan'a dolaşayım derdi.
Tamam. Anne biraz daha patates yiyebilir miyim?
Tabii oğlum. Al bakalım. Sen mi söylersin, ben mi söyleyeyim?
Sen başla.
Ee, Kaan'cığım,
<clears throat>
biz sana bir şey söylemek istiyoruz. Onur abinle biz...
Evlenecek misiniz?
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte.
Nereden biliyorsun canım?
Sen annemi seviyorsun, annem de seni seviyor.
Ee?
Sevince evleniliyor, oradan biliyorum. Benim babam artık Onur abi olacak değil mi?
Ee, <clears throat> o pek öyle değil Kaan'cığım. Senin baban Ahmet Evliyaoğlu'ydu. Sen onun oğlusun. Baban seni çok seviyordu. Ben de seni çok seviyorum. Ama eğer istersen bana da baba diyebilirsin. İster misin?
Hı hı.
Oğlum benim.